İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere çiçek severlerin evlerinde severek besleyip büyüttüğü zümrüt dalgası çiçeğinin nasıl bakılır, nasıl çoğaltılır bunları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Zümrüt dalgası çiçeği çok kolay büyütülen, çok zahmetsiz bir çiçektir arkadaşlar. Bakımı çok kolaydır. Suyu çok sever ama fazla suladığınız zaman tabii ki her çiçekte olduğu gibi kök çürümesi yapabilir arkadaşlar. Zümrüt dalgası çiçeği tıpkı çöl bitkileri gibi, kaktüs gibi, sukulent gibi susuzluğa çok dayanıklıdır arkadaşlar. Ama her çiçekte olduğu gibi toprağı kurumadan kesinlikle su koymuyoruz. Suyu da çok sever. Yarı gölge ortamlarda çok güzel büyür, çok güzel gelişir. Yani tatile falan gideceğiniz zaman, bir haftalık 10 günlük bir tatile gideceğiniz zaman bir kere sulayıp gitseniz yeterli olur. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ama suyu fazla koymayın. Her zamanki gibi geçirgen toprağı sever. Zümrüt dalgası çiçeği arkadaşlar 3 şekilde çoğaltılır. Birincisi çelikten. Buradan herhangi bir çeliği buradan kırıp diktiğimiz zaman, direkt toprağa diktiğimiz zaman tutar arkadaşlar. Çok kolay tutuyor. Zahmetsiz bir çiçek dediğim gibi. Çok kolay büyüyen bir çiçek. İkincisi yapraktan çoğaltma arkadaşlar. Buradan bu yaprağı kırıp aynı menekşe gibi böyle hafif yatay bir şekilde çok derine gömmeden dikiyoruz. O şekilde çoğaltılıyor arkadaşlar. Bir de dip sürgünden ayırarak çoğaltırız arkadaşlar. Burada gördüğünüz dip sürgünlerden, şuradan, burada gördüğünüz dip sürgünlerden ayırarak çoğaltabiliriz. 3 şekilde çoğaltabiliriz arkadaşlar. Suya koyup köklendirmenize kesinlikle gerek yoktur. Ben yapraktan çoğalttım burada. Onu size göstermek istiyorum. Geçen sene bakın. Bakın arkadaşlar, bunu geçen sene dikmiştim. Böyle bir tane yaprağı koptu. Ben denemek için gerçekten oluyor mu diye diktim bunu. Sonra 3-4 ay sonra buradan filiz verdi arkadaşlar, menekşe gibi. Şu yaprağı sonradan tekrar diktim. Bu ayrı bir yaprak. Onu da hatta söküp size gösterebilirim. Şöyle. Bu da herhalde köklenmeye başlamış. Bu tam köklenmemiş. Bunu yeni dikmiştim arkadaşlar. Ama bu da köklenir yani. Yaprak çünkü sağlam duruyor.
Burada bakın arkadaşlar, bu yaprağın dibinden verdiği yavru bu. Buradan filiz verdi. Büyüdü. Ben de aslında pek inanmamıştım yapraktan çoğaldığına. Denemek için dikmiştim ama gerçekten çoğalıyor ama geç çıkıyor. Yani bir 4 ay falan sonra çıktı. Ben artık yaprak çürümedi, böyle diri duruyordu yaprak. Hiç dokunmadım belki çıkar diye. 3-4 ay sonra baktım dibinden küçücük filiz vermiş. Aynı menekşe gibi arkadaşlar. Gerçekten de yapraktan çoğaltılıyor bu. Ama geç büyüyor. Bir de arkadaşlar çelikten çoğaltılıyor. Burada yine çeliğimiz var. Ben size göstermek için kesmiştim. Burada çeliğimiz var arkadaşlar. Az önce kestim bunu. Bu çeliği hiç köklendirmeden arkadaşlar, şimdi kestim zaten. Hiç suda falan köklendirmeden direkt toprağa dikiyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Toprağı daha önceden suyla ıslatmıştım. Tekrar sulamama gerek yok. Şöyle hemen diktim. Bu zümrüt dalgası suyu çok sever ama çok su koymayın arkadaşlar. Suyu da ayarında koyun. Suyu çok seven çiçekler de toprağı kurumadan su koyarsanız kök çürümesi yapar. Muhakkak toprağının kuruması gerekiyor arkadaşlar. Böyle bu kadar dikiyorsunuz. Şimdi bir tane de yaprak koparttım arkadaşlar. Bakın yeni koparttım daha. Şimdi size göstermek için bunu da şöyle şu şekilde hemen menekşe gibi hafif dibini sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle hafif toprağı daha önceden suladığım için tekrar can suyu koymama gerek yok. Bu söktüğüm yaprağı da hatta bunun yanına dikebilirim şöyle. Bunu da bir 15 gün falan önce dikmiştim. Daha köklenmemiş ama diri duruyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. İki şekilde de dikebilirsiniz. İsterseniz buradan dip sürgünlerden ayırarak dikebilirsiniz. Ben bundan ayırmadım. Çünkü böyle hani kalabalık olunca, zengin durunca daha güzel duruyor bu. Burada dip sürgünler var arkadaşlar. Bakın. Burada dip sürgünler var. İsterseniz bunlardan, bu dip sürgünlerden ayırarak, zaten bunlar köklüdür.
Bunlardan ayırarak da çok kolay bir şekilde çoğaltabilirsiniz. Zahmetsiz bir bitki, çok güzel bir salon bitkisi arkadaşlar. Diğer adı da bildiğiniz gibi peperomia. Bu peperomia'nın birçok çeşidi var arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bu içlerinde en dayanıklı ve en kolay büyütülenlerden birisi arkadaşlar. Zümrüt dalgası çiçeğini direkt güneşe koymayın. Güneş yapraklarını yakar, yapraklarına zarar verir. Yarı gölge ortamları sever. Özellikle kuzey cephede çok güzel gelişir. Süzme ışığı çok sever. Toprağının geçirgen olmasına dikkat edin. Bir de çok aşırı sulama yapmayın arkadaşlar. Sıvı gübre verebilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. İyi günler diliyorum.